Uzun zaman oldu gözlerine değmeyeli. Ellerinin kokusuna uzun zamandır hasretim Leyla. Kulağının arkasına şiir iliştirmelerine, kitaplarının arasında anılar biriktirmene, üzeri örtülmemiş fırtınalar büyütmene hasretim. İncecik bir uğultunun teninde bıraktığı hüzne hasretim. Kar yağarken dışarılara, senin içinde bir yas saklamana hasretim. Savrulmalarına, savrulduktan sonra kimselere dillendirmeden toparlanmana hasretim. Avuçlarına, bileklerine, gözlerinin kısılmasına, sana, sana hasretim. Hasretliğim kemiklerimde bir ağrı Leyla. Adeta dişlerime kaçan kelimeler Leyla. Şimdi bir toprağın nemini öpmüş olabilmeyi ne kadar isterdim. Yanlışlıkla elimin eline değmesini, senin utanmanı ve ölebilmiş olmayı ne kadar isterdim. Yüreğinin sığlıklarında sakladığın kapıları inatla çalacağım Leyla. Ne olur utanma. Devrikliğimi bağışla ve sev beni. Sev beni Leyla. Oysa sevgine o kadar muhtacım ki. Zehrin yarama şifadır Leyla. Ne olur, ne olur uzaklaşma Leyla. Ne olur, ne olur.